Adım yazılacak mücevher taşa.
Hanımefendi, Funda Hanım Rotary Kulübü'nden. O da Cumhuriyet Bayramınızı kutluyor.
Nice yüzyıllar.
İnşallah. İnşallah. Evet. Sağ olsun. Merak etmeyin. Hiç ışığı sönmeyecek. Hastalarımıza da Cumhuriyetimizin 100. yıl coşkusunu bir nebze olsun yaşatabildiğimiz için çok mutluyum.
Ben Günsu Erhak'ım. Babam burada yatıyor. Son derece sürpriz. Her Türk vatandaşı için olması gereken bir önemli bir özellik. Ve biz bunun için zaten neredeyse yetiştirildik diyelim. Ancak yine de böyle bir etkinliği burada görmek çok mükemmel bir şey olacak.